Açılış programındayız. Dünyanın en güzel şehirlerinden biri İstanbul'dayız. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler. Şimdi sizlere hitap etmek üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Sevgili İstanbullular, Sayın Başkanlar, futbol camiasının kıymetli mensupları, saygıdeğer misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Avrupa Futbol Federasyonları Birliği, U E F A'nın İstanbul temsilciliğinin açılışı vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan memnuniyet duyuyorum. Temsilciliğin Türk futbolu için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tüm misafirlerimize medeniyetlerin şehri, barışın, hoşgörünün şehri, tarih ve kültür şehri, bütün bunlarla birlikte bir spor şehri, bir futbol şehri olan güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. Farklı inançları asırlardır bağrında misafir eden İstanbul'un bugünkü açılışla birlikte çok kültürlü kimliğini daha da güçlendireceğine inanıyorum. Sayın Başkan Ceferin'in şahsında tüm UEFA yönetimine, Türkiye Futbol Federasyonumuza ve elbette Gençlik ve Spor Bakanlığımıza emekleri, destekleri, gayretleri için teşekkür ediyorum. Bizden önceki konuşmacılar birçok hususu dile getirdiler. Türkiye Futbol Federasyonumuz bin dokuz yüz altmış iki yılından beri U E F A'ya tam üye. Tam altmış üç yıldır U E F A ile yakın koordinasyon içinde beraberce çalışıyoruz. Sadece son yirmi senede iki bin beş ve iki bin yirmi üç yıllarında UEFA Şampiyonlar Ligi finallerine, iki bin dokuzda UEFA Kupası finaline, iki bin on üç yılında FIFA U yirmi Dünya Kupası'na, iki bin on dokuzda ise UEFA Süper Kupa finaline başarıyla ev sahipliği yaptık.
Takımlarımız U E F A'nın organizasyonlarında her sene boy gösteriyor. A Milli Futbol Takımımız iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda çeyrek final oynarken oynadığı futbolla futbol severlerin gönüllerini fethetti. iki bin yirmi beş yılında A Milli Futbol Takımı tarihinde ilk kez Uluslar Ligi A Ligi'nde yer alma hakkını elde etti. iki bin yirmi altı UEFA Avrupa Ligi ve iki bin yirmi yedi UEFA Avrupa Konferans Ligi finallerine inşallah ev sahipliği yapacağız. iki bin otuz iki Avrupa Futbol Şampiyonası'nı ise İtalya ile birlikte ülkemizde düzenleyeceğiz. Şunu bugün bir kez daha çok net söylemek isterim. Türkiye olarak olimpiyatlar dahil her türlü uluslararası spor etkinliğinin altından kalkacak kapasiteye ziyadesiyle sahibiz. Değerli dostlarım, böylesine iddialı konuşmamızın arkasında hamaset değil, ülkemize son yirmi üç yılda kazandırdığımız eserler ve projeler vardır. Spor yatırımları noktasında Türkiye'yi çok farklı bir lige taşıdık. İllerimizin ihtiyaçlarına göre yeni spor tesislerini hizmete açtık. Toplam spor tesisi sayısını bin beş yüz yetmiş beşten dört bin dört yüz yetmişe yükselttik. Sentetik futbol, basketbol ve voleybol sahalarını mahallelere kadar yaydık. Futbol sahası sayımız beş yüz doksan beşten iki kattan fazla artışla bin üç yüz altmış beşe çıktı. Türkiye'nin her köşesine stadyumlar, yüzme havuzları, futbol sahaları, gençlik merkezleri, spor salonları, atletizm pistleri inşa ettik. Spor salonlarımızın sayısını üç yüz yetmiş ikiden dokuz yüz dörde ulaştırdık. Futbolda çoğu ömrünü tamamlamış olan stadyumları yıkıp yerlerine uluslararası standartlara sahip yüksek kapasiteli yeni tesisler inşa ettik. Türkiye genelinde yaptığımız stadyumlardan otuz sekizi hizmete girdi.
Dört tanesinin yapımı, dört tanesinin de proje ve ihale çalışmaları devam ediyor. Bunların dışında sporu etkileyen altyapı eksikliklerimizi de önemli ölçüde tamamladık. Özellikle hızlı tren, havalimanları, otoyolları, bölünmüş yollar, köprüler ve diğer projelerle ulaştırma altyapımızı tahkim ettik. yirmi altı olan havalimanı sayımız Çukurova Uluslararası Havalimanımızın da hizmete alınmasıyla birlikte elli sekize çıktı. Türkiye'nin lokomotif şehri İstanbul'da da çok önemli projelere imza attık. Asrın projesi Marmaray'dan Avrasya Tüneli'ne, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden dün önemi daha iyi anlaşılan Kuzey Marmara Otoyolu'na, üç pistin aynı anda kullanıldığı İstanbul Havalimanı'ndan toplam uzunluğu üç yüz altmış iki kilometreyi bulan raylı sistem projelerine ve daha burada saymaya kalksak akşamı yapacağımız nice eser, nice yatırım ve hizmetle İstanbul'un çehresini değiştirdik. Kısacası ülkemizde sporun hak ettiği seviyeye gelmesi ve Türkiye'nin bu alandaki altyapısının dünya standartlarına kavuşması için yirmi üç yıl boyunca seferberlik ruhuyla çalıştık. Şimdi bütün bu çabaları UEFA İstanbul temsilciliğinin açılmasıyla birlikte bir üst aşamaya taşımış oluyoruz. UEFA Londra ve Brüksel'den sonra ilk kez Türkiye'de temsilcilik açıyor. Bu temsilcilik vasıtasıyla Türk futbolumuzun gelişimi adına UEFA ile daha fazla temas kuracak ve birlikte ortak projelere imza atacağız. Temsilcilik aynı zamanda U E F A'nın bölge federasyonlarıyla daha hızlı iletişim ve koordinasyon sağlamasını kolaylaştıracaktır. Temsilciliğin bilhassa önümüzdeki yıllarda düzenleyeceğimiz çeşitli futbol organizasyonlarında da önemli roller üstleneceğine inanıyorum. Kıymetli misafirler, sözlerimi tamamlamadan önce dün meydana gelen depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Dün bakanlarımızın ve bürokratlarımızın katılımıyla AFAD'da yaptığımız toplantıda en güncel bilgileri aldık, gerekli talimatları verdik.
Can kaybımızın olmaması en büyük teselli kaynağımızdır. Devlet olarak tüm birimlerimizle seferberlik anlayışıyla çalışıyoruz. Önümüzdeki kabine toplantımızda konuyu enine boyuna değerlendirecek, akabinde gerekli açıklamaları kamuoyumuza yapacağız. Bugün sadece şunu önemle vurgulamak isterim. Deprem gibi hepimizi sarsan, hepimizi etkileyen konuların günlük siyasetin polemiklerine alet edilmesini asla tasvip etmiyoruz. Biz böyle hassas zamanlarda hiç kimseyle tartışmaya girmek istemiyoruz. Dahası bunu milletimize karşı bir saygısızlık olarak görüyoruz. Selden kütük kapma yarışında olan fırsatçıları da vicdana ve sorumluluk duygusuyla hareket etmeye davet ediyoruz. Hep söylediğim gibi bugünler siyaset yapma değil, bir olma, beraber olma, dayanışma, milletçe kardeşliğimizi hatırlama dönemleridir. Bu duygudaşlığa zarar veren her şey yanlıştır, vakitsizdir, lüzumsuzdur. Artık laf üstüne laf değil, taş üstüne taş koyma zamanıdır. Bahane aramak, mazeret üretmek yerine daha fazla iş ve icraat üretmeli, tüm enerjimizi, yapı stokumuzu bir an evvel yenilemeye harcamalıyız. Her işe karşı çıkan marjinallerin ne dediğine bakmadan kentsel dönüşüm projelerini süratle hayata geçirmeye odaklanmalıyız. El ele verip birlikte çalıştığımızda kısa sürede çok büyük mesafe almamız pekala mümkündür. Çünkü biz bunu yapacak kudrete, kapasiteye, imkana ve pratikliğe sahip bir milletiz. Yeter ki enerjimizi ve kaynaklarımızı doğru kullanalım. Yeter ki aramıza nifak sokulmasına müsaade etmeyelim. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten, depremden, kazadan, beladan muhafaza buyursun diyorum. Bu düşüncelerle UEFA İstanbul temsilciliğinin hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen başkanlarımızı ve bakanlarımızı tekrar tebrik ediyorum. Sevincimizi paylaşan misafirlerimize kalpten teşekkür ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Zatı devletlerine yüksek müsaadeleriyle açılış seremonisi.